Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki yüz otuz aboneye özel hesap çekilişi videosunun kazananını belirleyeceğim. Evet, çekilişe katılanların ismini okuyorum. Yunus Emre Şener, katılımı için teşekkür ederim. S R T Maraz, teşekkür ederim katıldığı için. Ahmet bir iki üç dört Korkmaz, teşekkürler katıldığı için. R T D Y, teşekkürler katıldığı için. Mert bir iki üç dört, teşekkürler katıldığı için. E W J V S, teşekkürler katıldığı için. Evet arkadaşlar, bunlar katılmış. Bakalım kime çıkacak. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle çekilişlerin devamı gelecek. Eğer arkadaşlar üç yüz abone olursak çok güzel bir çekiliş gelecek. Evet, şanslı olan kazansın diyorum. bin abone olursak, evet bin abone olursak arkadaşlar şey çekilişi gelecek, bisiklet. Evet, kazanan E W J V S oldu. Evet arkadaşlar, E W J V S bana Instagram'dan ulaşsın. Instagram aş-, adresimi aşağı bırakırım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.